Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Herkese iyi akşamlar. Evet sevgili arkadaşlar, Ege Yapı Avrupa GYO 14 Ocak Salı günü işleme başlayacak. Biz her zaman Salı günü bir aksilik olmadığı sürece 09.30'da canlı yayında ilk işlem gününde sizlere bu halka arzın T eşleşme fiyatını, tavan mı olacak, eksi mi açacak, artı mı açacak, bunlara bakacağız. Hepinizi bekliyoruz. Her halka arzda olduğu gibi bu halka arzda da salı günü işleme başladığında sabah 09.30'da beraber olacağız arkadaşlar. Canlı yayınımız güzel oluyor. Yaklaşık bir ilk günlerde böyle 2000 kişiden fazla kişi oluyoruz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Şimdiden bildirimi açın, abone olun kanala. Şimdi arkadaşlar Ege Yapı'da 106 lot dağıtıldı biliyorsunuz. Şurada not aldık. 106 lot dağıtıldı. 348.770 kişi pay edildi. En fazla da 891 lot pay dağıtımı yapılmıştı. Neyse geçiyorum oraları. Şimdi bununla alakalı tavan tablosunu oluştururken 100 lot ve 200 lota göre oluşturdum. Elinizdeki lotlara göre siz de karınızı hesaplayabilirsiniz tam sayı olarak. Yani işte 100, 200, 300, 400 diye gidebilmek açısından. Şimdi birinci tavanda 150 TL verecek ya da 300 TL verecek. Sizin elinizde örneğin 500 lotunuz varsa 150 ile işte 750 lira para kazanacaksınız. 1000 lot olanlar 1500 lira para kazanacak. 2000 lot olanlar 3000 lira para kazanacak gibi düşünebilirsiniz. Kolaylık olması açısından. İkinci tavanda 315 ve 630, 5. tavanda 916 ve 1832. Biz zaten Ege Yapı'ya katılmamıştık. Ben Armada'ya da katılmamıştım. Ege Yapı'ya da katılmamıştım. Muhtemelen Akfen'e de katılmayacağım. Yani artık halka arzlarda birazcık seçici olmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü bazı halka arzlar var ki gerçekten SPK bunu neye göre halka arz etti? İnanılması güç bir durum. Yani halka arz olmak güzel, evet. Ama sağlam. Yani bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Halka arz değil mi? Yani halka açılıyorsun. Burada halk olmasa, yani talep edenler olmasa bir anlamı yok değil mi? Niye bu halka arz oluyor? Yani adı niye halka arz bunun? Ya çünkü insanlar talep etmesi gerekiyor. İnsanlara diyorsun ki gel diyorsun, böyle bir şirketim var. Gel bize ortak ol diyorsun. Şimdi okey, sana ortak olalım. Ortak olmak güzel bir şey. Bir lot bile dahi olsa sen ortaksın değil mi bu şirkete mesela? Tamam olalım. Gayet de güzel bir şey. Her şirkete ortak olalım hisse bazlı. Ama yani mesela Armada Gıda. Abi ya gerçi sana şunu söylemiyorlar. Bir garanti vermiyorlar. Ortak ol ama işte sana kesin kar ettireceğiz diye bir şey söylemiyorlar. Ya eksi açacağız da demiyorlar. Halka arz oluyoruz, gel ortak ol diyorlar. Ama burada aslında şirketlerin yani ne kadar borç da ödeseler, ne kadar kötü bir halka arz da olsa, şirket de olsa, iyi de olsa Burada birazcık sanki küçük yatırımcıyı korumak adına SPK'nın devreye girip bir şeyler yapması gerektiğine inananlardanım. Yani böyle halka arz ediyorum. Hadi halka arz oldu. Atıyorum her hafta bir iki tane halka arz atıyorum. Ne olursa olsun biz paramıza bakalım dememesi gerekiyor. Ya burada küçük yatırımcı da para kazanma derdinde. Ne kadar katılım endeksine uygun olsun ya da olmasın. Para kazanma derdindeyiz değil mi? Yani bir Ege Yapı da olsa, Armada da olsa niye girip de 2-3 tavan alıp da çıkmayalım? Kime ne zararı var yani bunun? İnsanlar para kazansınlar yani. Ya buna bir düzenlemenin getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Nasıl bir düzenleme getirilir bilmiyorum açıkçası. Yani bunun bilecek olan mercisi ben değilim. Düşünecek olan kişi de ben değilim. Biz değiliz, siz değilsiniz. Ama buna bir düzenleme getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani burada evet şirket kötü olabilir. Borç ödeyecek olabilir. Gayet normal. Ben de şimdi şirketi halka arz etsem ben de aynı şekilde ben de borçlarımı ödemek için halka arz olmak isterim yani. Kim istemez ki? Siz de şirketiniz olsa halka arz olmak isteseniz sen de borçlarını ödemek istersin. Ama altında bunun bir dayanak olması lazım. Küçük yatırımcıyı nasıl koruyabilirim? Ben de lot alayım. Hiç değilse bir iki tavan yaptırıp yapsın. Bir kar etsin bu insanlar. Soğumasınlar. Piyasaya para girsin. Yanlış mı? Yanlışsam doğru deyin. Neyse. Konumuza gelecek olursak birazcık böyle 61 milyon 200 bin lot var. 61 milyon 200 bin lotu var. 15 liradan halka arz olacak. Ben halka arza katılmadım dediğim gibi. Katılan arkadaşlar inşallah para kazanırsınız. Para kazanırsınız, bol bol tavan serisi görürüz. Biz de sizlere buradan zaten halka arz olduktan sonra takip etmeye devam edeceğiz. Sizlere de söylemeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmadan çıkmayın.